Herkese buradan merhabalar. Gireceğimiz güzel bir yılımız, güzel bir şeyimiz var. Her şeyden önce yaşlılarımıza şifa, gençlerimize sağlık, öğrencilerimize, hele hele öğrencilerimize başarılar diliyorum. Gerçekten ben merhametle yola çıkmış bir insanım ve ben çocukları, gençleri çok seviyorum. Benim bir tek amacım Ankara olarak yaşlılar yurdunu ziyaret etmektir, yetimlerin elinde tutmaktır, öğrencilerin çantası vesaire başka şeyler yok, destek vermektir. Bunu da zaten hani bir şov yapmak değil, içimden gelerek siz sorduğunuz konuşmak istiyorum. Şimdi ben Melek Hoca olarak genellikle gerçekten halk biliyor. Ben yasal çalışan bir insanım. Ben 99'dan bu yana yasal çalışan, vergisini ödeyen bir insanım. Kasa fişimiz var, post cihazımız var. İnsanlarımıza hizmetimizin karşılığında zaten gerekli fişin faturasını veren insanlarız. Ben sadece insanlara nuska yazmıyorum. Yazmaya da karşıyım. Çünkü insanların depresyonu bozulduğunda, benim karşıma geldiğinde ya yuvası yıkılmıştır, ya eşine bir sorun yaşamıştır, ya kardeşiyle tartışmalıdır, ya bir miras davası vardır, ya okul sorunu vardır. Yani vesaire insanların belirli sıkıntıları vardır. Bunlar içerisinde ben bu insanı karşıma alarak önce bir biyoterapi olarak, bir danışmanlık olarak onu motive etme gibi bir lükse sahibim. Karşımdaki insanları rahatlatmak, konuşmak benim için güzel bir avantaj sağlıyor. Çünkü karşımdaki insanı da rahat görebilme imkanım var. Önce bir onu kendine getirip ondan sonraki biyoterapiyle ben ruh alemiyle çalıştığım için ben nuskalarla herhangi bir böyle basitleştirecek bir cümleye girmek istemiyorum. Benim manevi gücüm çok. Bu yüzden insanlara desteğim sonsuzdur. Benden destek verdiğim ve işlemini, herkesin işlemini almıyorum. İşlemini aldığım insanlar da sonuç verinceye kadar da belirli bir şekilde uğraşıyorum. Ama bir önceki bir seansımız var. Seanstan sonra belirli bir otlar yakıyoruz. Bunları zaten kendilerine belirtiyoruz. Kendileri de gidip alma ihtimalleri oluyor. Almadıklarında biz yardımcı oluyoruz. Bu konuda sonuç verinceye kadar ben genellikle 2000'den bu yana hala beni teşekkürle kapıma gelip çiçekler gönderen, uzaktan elmalar kolu kolu Isparta'dan başka yerlerden gelen insanlarım var. Gerçekten bana hayranlık duyan insanlar çok. Çünkü biz düzgün çalışıyoruz. Karşımızdaki her insan bizim için özeldir. Sadece şunu da izah etmek istiyorum. Bir başkasının ünlü insanı gelmesiyle ben meşhur olacak bir insan değilim. Ben zaten kendime güvenerek star bir insanım.